En büyük farkındalık. Bu eşyayı, bu bedeni, bu yanan mumu gören kişi bir gün onun gittiğini ve bu mumun yandığını gördüğü gibi artık yanmadığını da görecek. Birisi bunu biliyor ve bunun benimle ilgisi olmadığını da biliyor. Şimdi bir önemli şey, bunu görürken bu dünyayı küçümsemeyecek farkındalığa sahip olacak kadar da bilge ve olgun olmak. Çünkü fark edilen bu şeylerin gerçek olmadığını algıladığında ki bu ağacın gerçek olmaması, nehrin gerçek olmaması değil ama benim onlara olan bakışım. İşte bu ilişki hayal ürünü olandır. Her birimizin dünya ile hayal ürünü bir ilişkimiz vardır. Ve bunun gerçek olduğuna inanırız. Ve burada hep birlikte olmamız, hep birlikte yaşamamız iyi. Çünkü herkesin farklı bir bakışı ve fikri var. Ve bu bizde de acaba sorusu uyandırır. Ve bu aslında bir gerekliliktir. Şüphe edip sorgulamamız açısından. Bizim gerçek olarak algıladığımızın bir kurgu olduğunu anlayabilmemiz için. Bunu görebildiğin anda belki bir tür depresyon hali yaşayabilirsin ve dünya bu şekilde yürümüyor diye hayıflanabilirsin. Çünkü içindeki bir şey sonsuz olanın arayışında. Ama bu zamanla ilgili olan alanda sonsuz olan bulunur mu? Evet, senin gerçek varlığın. Peki şimdi nerede bu varlık? Elbette burada derken bu entelektüel bir inanış mı acaba? Burada olduğunu biliyorum. Ama henüz orada değilim. Ve bu sesi biz çok doğruymuş gibi kabul ediyoruz. Çünkü evet bunu hissediyorum bak. Kolumu sertçe kaşırsam canım acıyor işte. Bunun gibi onu da hissediyorum. Ancak rüyada da aynı acıyı pekala hissederiz.
Bunların hepsi kabulüm. Bunlarla tartışmıyorum. Tek amacım senin uyanmandır. Neler yaşadın, nereye gittin önemi yok. Ne giyersin, ne iş yaparsın fark etmez. Çünkü bu oyunu oynayan bilincin kendisidir. Bunlarda yanlış olan bir şey yok. Ama senin kim olduğun gerçeğine uyanışın sadece bir fikir olmamalı. Çünkü fikirler de değişir. En favori düşüncen, fikrin bile kalıcı değildir ve değişir. Ve aynı zamanda bunu bilmekle beraber itiraf edemeyiz. Çünkü sistemimizde bir tür uyuşturucu vardır ve hep daha fazlasını ister. Onu ister, bunu ister ve sen bunu nasıl durdurabilirim dediğinde sana diyeceğim o ki, her ne görüyorsan onu gözlemleyip fark ederek başla. Hepsi anlık, sadece bir bulutun geçişi gibi. Ona inanma ama fark et. Sana olanı basitçe söylüyorum. Sana güçlük çıkarmıyorum. Her ne hissin varsa gelip geçicidir. Bunları izlemede kal ve dinle. Bir şeye tüm dikkatinle dahi baksan, ki bu sadece elle tutulur bir obje olmak zorunda değil, bu bir düşünce bile olsa, ne kadar konsantre olmaya çalışsan da uzun sürmez, tutamazsın ve kaçıp gider. Bu doğaldır. Şeyler gelip giderler. Bu bilincin fevkaladeliğidir. O kendini temizler. Bir kere ona dikkatini verdiğinde, ama bizler zihinlerimiz tarafından yaratılan bilincin versiyonlarında yaşıyor ve sadece birer kişi olduğumuz yanılgısına inanıyoruz. Her şey geliyor ve geçiyor. Hiçbir şey sabit değil. Ancak bir şey bu geliş gidişlerin farkındadır. Her zaman bu farkındalığınızı fark etme ihtimali mevcuttur. Ama pek azımız buna doğru çekilir. Şimdi önce gözlemleyerek ve onaylayarak başlıyoruz. Evet, her şey değişiyor ve aynı kalan bir şey yok diyerek. Peki tüm zamanını bununla mı geçireceksin? Bu gözlemlemeyle mi? Hayır. Bir yerden sonra zaten bu artık net olacak. Evet, bu bir trafik. Hisler gelip geçer, düşünceler, duygular gelip geçer. Bunu fark etmek çok basit, çok basit.
Evet, gün içinde çok fazla şey olur gelip geçen ama bunu fark eden bilincin alanında gerçekleşen bu algılanan yaratımları fark edene getir şimdi dikkatini. O hareket ediyor mu? O ki içinde anlık olarak yaratımların gerçekleştiği, işte o gelip geçiyor mu? O gelip gitmekte olanla karşılaştırıldığında hayır. Tanıklık eden bu bilinç herhangi geçici olan bir şeye takıldığında da sorun yok. Tartışma. O zaman şunu fark edersin ki bu tanık tamamıyla saf değil bu bağlantılar konusunda. Ve bu bile fark edilse o da kendi içindeki algının bir yansımasıdır. Bu durumdaki bu tanıklık bile harikadır. Bir şeyin daha gözlemlenebilir olmasını mümkün kılmıştır. Birine bağlanıyorsun ve bu bağlanmayı gözlemliyorsun. Bu seviyede bir gözlem bile içindeki kişisel olana dair bir şeylerin yakalanıp dışarı atılmasını sağlar. Şimdi geriye ne kaldı? Yaratımlar oluşmaya devam edebilir. Ama onlara doğru çekilme hali oluşmaz. Bu bir görme ve fakat onunla duygusal bir bağlantıya girmeme halidir. Şimdi bu aşamada bir korku peydah olabilir. O yoksa duygularımı mı yitiriyorum diye. Dünyaya karşı şefkatimi. Ve bu korku da aynı şekilde gözlemlenerek buna yenik düşüp düşmeyeceğine karar vermelisin. Çünkü ona da kapılırsan seni tekrar hemen şeylerin dünyasına geri çeker. Belki bu konuşmayı tekrar tekrar dinlemelisin. Ve bu senin dinlemene kalmış. Çünkü bunu takip ede ede göreceksin ki bir düşünce veya bir his geldiğinde bu fark edilerek algılanır ve içinde "Wow, gerçekten değişmiş olmalıyım. Çünkü bu önceden beni rahatsız ederdi" diyerek bu rahatlamayla beraber geçmiş kişilik algısına tekrar çekilebilirsin. Çok hassas, incelikli bir yerdesin. Ve fakat işte bu bile gözlemlenebilir. Ve o zaman ona da kapılmazsın.
Yani dikkat, en önemli ajanındır. Onu gördün, bunu fark ettim vesaire. Ama içindeki bir güç fark edebilir ki dikkatim dalgalı ve kararsız. O zaman da bu kararsız dikkati gözlemle. Sevgili dikkatim, işte şimdi benim dikkatimi çektin. Bir şey bu çok keskin ve sabit olan dikkatin farkında. O da işte bu dikkati izleyendir. Sen kendindeki bu gücün farkında mısın? Bu hatta dikkatim biraz dağınık şu anda, lütfen tekrar eder misin? Der bazen. İşte bu dağınık dikkati ve zihni aynı şey olarak kabul edebilirsin. Şu anda konsantre olamıyorum dersin. Neden? İçinde bir şey nedenini duymak istemezken bir şey de ister. Yani ilgin bir şeye kaydığında dikkatin de güçlü şekilde o yöne kayıyor diyorsun. Peki işte bu da gözlemlenen bir şey değil mi? Bu da görünmüyor mu? Buna alışkın değilsen eğer diyebilirsin ki, evet ama benim dikkatim pek güçsüz. Çünkü yine derhal olaya doğru kaymak istiyor. Fakat işte bu bile görülebilir, gözlemlenebilir olandır. Bu durumda bana sinirlenebilirsin. Çünkü enerji oraya, o olguya doğru gitmek istiyor devamlı. Ve bu biraz zaman alabilir ve biraz olgunluk ister. Ne zaman ki dikkat o belli konuya yönelmek istiyor, ben buradayım bilinci. Ben dikkatim bile değilim farkındalığı. Neden bunları konuşuyoruz? Bu bilincin doğasına doğru yapılan kutsal bir iç gözlemdir. Bu sadece teorik bir şey değil, zihinsel değil, bir doğumhanedir. Çünkü eğer anlarsan bu bir spiritüel jimnastik değil. Sadece anlayışınla beraber tüm yanlış anlamalar kaybolurlar. Eğer anlamazsan çok fazla pratik yapman gerekebilir. Oysa tek bir milimetre bile hareket etmene gerek kalmadan anlayış gelirse içinde, bilinç temiz bir şekilde, işte bunu en üste koyuyorum. Bu ölümü bile öldürendir. Çünkü bu, illüzyonların illüzyon olduğunu ortaya çıkarır. Ölümün karşısında zamansız ve ölümsüz olandır.
İşte burada tam olarak gerçekleşen budur.